Merhaba. Size şimdi Jeet Kune Do adımlarından bir tanesini göstereceğim. Bu adımın ismi Step and Slide'dır. Bajong'da duruyorum. Önce ön adımımı bir adım atıyorum. Ön ayağımı bir adım atıyorum. Arka ayağımı sürüp çekiyorum. 1 1 1. Aynı şey sol taraf için de geçerli. Bir adım atıyorum ileriye. Ayağımı çekiyorum. Bir adım atıyorum, ileri çekiyorum. Çekerken kesinlikle omuzumun içine düşmüyorum. Hep çok hafif bir şekilde omuzumun dışında kalıyor ayaklarım. Dengemi rahat sağlayabilmek için. Eğer omuzumun içinde olursa dengeli olamam. Darbe geldiğinde yıkılırım ve darbenin şiddeti daha da artar. Şimdi bunu ileri geri yaparsak eğer bir ileri bir geri. Her seferinde önce adım, sonra ayağımı sürüklüyorum. Eğer öne gideceksem önce bir ön adım, sonra arka ayağımı sürüyorum. Denge bulacak bir şekilde. Geriye gideceksem önce arka adım, sonra ön ayağımı sürüklüyorum. Ve bunu da rahat bir şekilde yapmalıyım. Bu adımın ismi Step and Slide'dır.